Ben Samet Can Pulça.
Ben Rand Ahmed Faeq.
Ben Ömer Faruk Orhan.
Ben Orhan Yücedağ.
Ben Ömer Mert Göçer.
Merhaba, ben Rana Ceylan. Çalışmamız Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerinin uzaktan eğitim dönemindeki tutumları değerlendirilmesi. Çalışmamızın amacı Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerinin uzaktan eğitim konusunda tutum ve davranışlarının değerlendirilmesidir. Uzaktan eğitim, internet teknolojilerinin gelişimi ve bilgisayarların kullanımı sayesinde öğrencilere web tabanlı olarak sunulan eğitim anlamına gelir. Online eğitimin öğretime birçok faydası mevcuttur. Öğrenciler istediği zamanda kullanabilir, bu nedenle esneklik sunar ve içeriğe erişimi oldukça kolaydır. Ancak bazı dezavantajları da vardır. Bunlardan biri müfredatın büyük bir parçası olan uygulamalı öğrenmenin yerini tutamamasıdır. Uzaktan eğitim senkron veya asenkron olarak işlenebilmektedir. Senkron uzaktan eğitim, öğretmen ve öğrencilerin aynı anda canlı olarak bağlandıkları bir eğitim şeklidir. Asenkron uzaktan eğitim ise öğrencilerin eğitim materyallerine kendi zamanlarına göre erişebildiği bir eğitim şeklidir. Uzaktan eğitimin etkili olabilmesi için dikkat edilmesi gereken unsurlar vardır. Bu unsurlar teknoloji ve donanım, iletişim, içerik ve materyaller, öz yönetim ve motivasyon, geri bildirim ve değerlendirmedir. Eğitiminin uygulamalı beceri derslerinin önemli olması nedeniyle iki bin on dokuz Covid pandemisi dönemine kadar uzaktan eğitim yoluyla verilmesi düşünülmemiştir. Ancak iki bin yirmi yılı başlarında koronavirüs pandemisi dünyada hızla yayılmıştır. Dolayısıyla üniversitelerde iki bin yirmi bahar döneminin tamamen uzaktan eğitimle gerçekleştirilmesine karar verilmiştir. Uzaktan eğitim sürecine geçildikten sonraki dönemde tartışılan konulardan bir tanesi de pratik eğitime dayalı tıp fakültelerinde verilen uzaktan eğitimin kalitesi olmuştur. Derslerin uzaktan erişimle sürdürülmesi kararı ile birlikte üniversitelerde öğretim üyelerinin ve öğrencilerin adaptasyonunda başlangıçta bazı sorunlar yaşanmıştır. Çalışma İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Çiğli Ana Kampüsü'nde ve öğrencilerinin bulunduğu İzmir Yeşilyurt'ta yer alan İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Atatürk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde gerçekleştirilecektir. Çalışmamız kesitsel tipte bir araştırmadır. Araştırma konusu uzaktan eğitimin İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencilerinin tutum ve davranışlarına etkisinin değerlendirilmesidir. Çalışmamız bir anket uygulaması olarak tasarlanmıştır. Çalışmaya katılacak olanlar, İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde eğitim öğrenim görmekte olan on sekiz yaş ve üzeri yetişkin bireylerdir. Çalışmaya deprem ve pandemi durumunda uzaktan eğitim almayan tıp fakültesi öğrencileri dahil değildir. Hedef kitle üniversite öğrencileri oluşturduğu için yaşlı ve çocuklar çalışmaya dahil değildir. Anket sorularını anlamaya ve kendi kendine cevaplamaya engel teşkil etmeyen herhangi bir engellilik durumu, gönüllülük halinde çalışmaya katılmaya engel değildir.
Çalışma daha önceden bilgilendirilmiş, dahil olma olmama kriterlerini sağlayan ve çalışmaya katılmayı kabul eden bireylerin davet edilmesiyle araştırmacıların çalışma mekanlarında İzmir ilinde gerçekleştirilecektir. Tahmini gönüllü sayısı sekiz yüz ellidir. Gönüllü özellikleri üniversite öğrencisi, on sekiz yaş üstü, online anketi yanıtlama için herhangi bir engeli olmayan kişilerdir. Bu çalışmada araştırmacılar tarafından literatüre dayalı olarak hazırlanan bir anket form kullanılacaktır. Katılımcılara sosyodemografik özellikleriyle ilgili sekiz soru, uzaktan eğitimin tıp öğrencilerine etkisi üzerine yirmi soru, toplam yirmi sekiz sorudan oluşan anket formu uygulanacaktır. Gerekli izinler alındıktan sonra çalışmaya katılmayı kabul eden İzmir Katip Çelebi Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileri çalışmanın katılımcıları olacaktır. Örneklem hesaplaması yapılmaksızın çalışmada tüm öğrencilere ulaşılması hedeflenecektir. Gerekli kurum izinleri alındıktan sonra katılımcılara online anketin başında çalışma hakkında bilgi verilecektir. Onay veren öğrenciler için anket formu açılacaktır. Çalışmanın bağımlı değişkeni yoktur. Bağımsız değişkenler yaş, cinsiyet, sınıf, ikamet edilen yer, aile geliri, anne baba öğrenim düzeyi, yeterli teknolojik imkan, ailedeki birey sayısıdır. Veri girişi ve analizlerin S P S S yirmi beş istatistik programında yapılması planlanmıştır ve tanımlayıcı istatistikler kullanılacak. Kaynaklarımız bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.